Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bölüm altı çekiyoruz. Diyeceksin karşında ne meşale var, sen benden gizli mi oynuyorsun? Sadece meşale yapmak için gizli oynuyorum. Bugün arkadaşlar Eyşan diye birisi yorumlarımıza ekipman yap demiş. Biz de bugün böyle kılıç yapacağız. E, alet sesi geliyor ya. Diyeceksiniz bu niye böyle şey azalmış gücü. Ba odun kestim. Oduna ihtiyacım vardı. Çubuk yapmak için. Hemen uzatmadan fazla videoyu ne yapacağım biliyor musunuz? Bunların yerine altın zırh... Ay ne ya? Bak, ekipman demiş. Ama bir tek ekipman. Sonra zırh kalıyor. Ben de zırh da yapayım dedim. Elmas. Şimdi hemen dönüşümüzü yapacağız. Bunların yerine bir de altın zırhın yerine arkadaşlar elmas olacak. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Görüyorsunuz arkadaşlar, her şeyim elmastan oldu. Ama niye giymedi bu? Üstüne giymedi Steve'imiz. Bakın artık zırhımız da yüzde yüz oldu. Elmas bir tek şey kaldı. Dur göstereyim size. Adını unuttum. Adını şey unuttum. Ne ya, o elmastan sonra bir şey geliyordu ya. Bir tane daha şey geliyordu ya. Neydi? Portal neydi ya? Nether mı? Nether mı neydi? Oradan yapılıyordu. Kılıç oradan kesip. O var. Ona on var ama bitirmedik. Bir de onun şeyi var. Anlamadınız büyük ihtimalle ama yaratıcı moduna girip Minecraft'ın varsa oraya tam sonra kılıçlara girip artı var ya yaratıcı modunda, artıya basınca daha çok şey açılıyor. Ona elmastan sonrakine basın, çıkıyor zaten. Bu arada niye gücü azalmış demeyin. Az önce koyun kestim şurada. Etleri gitmiş. Ay hemen başımızın üstünde. Yağmur da yağdı, çabuk yat. Aç kaldım ya. Hemen şöyle bir şeyler atıştırayım. Ne? Dolapta ne var ya? Ne? Of. Güzelce karnım doyacak. Hemen koyayım şunun yerine ve yatayım. Ben hiç arkadaşlar gece böyle üç dört gibi kalkıp karnım acıkınca dolaba gitmedim. Ben her zaman sabah uyanıyorum. Arada uyumuşluğum öyle kalkmışlığım oluyor ama karnım aç olmadığı için geri yatıyorum.
Bazı kişiler mesela kalkıp yapıyormuşsunuz, siz yorumlara yazın. Kalk gece dörtte üçte rüyandan korkup kalkıyor. Sonra da neydi? Dolaba bakıyor, karnı acıkıyor. Öyle işte. Bu sefer acaba bunu kırabilir miyim? Minecraft bölüm beşte anlatmıştım. Anlatmış mıydım bilmiyorum. Bunu kırabilir miyim? Oo, çok kırıyor. Yani çok sert kırıyor. O obsidiyenim oldu. Seni de kırayım. Bu arada kırılırsa bunlar önemli değil. Çünkü ben yine elmas bulurum. Siz yormadan. Bu videoda biterse Minecraft bölüm yedide gelir. Yani alırız. Şimdi yine lav dökmem lazım. Lav kovamdan. Uzak uzaktan alayım. Obsidiyenle şey nedir? Portal yapıp Nether'a gideceğiz ama çok fazla uzaklaşmayacağız. Sonra yerimizi bulamıyoruz. İz koyacağız o yüzden. Tamam, şimdi koyayım. Şunlar gıcık etti. Gidin. Şimdi döküyorum. Döktüm. Niye bir tane? Ben arkadaşlar dört kovayı da alayım. Sonra şey yapayım. Dördüne de lav doldurup geleyim ya. Arkadaşlar almadan önce göstereyim. Şöyle benim evden de gözüken görüyoruz. Biliyorsanız böyle bir tane lav şelalesi vardı. Ben hep her zaman buradan lav alıyorum. Lava ihtiyacım olduğunda ama almıyor, alamıyor şimdi. Alsana. Allah Allah. Alsana. Dur ben. Allah. Yanıyorum. Oh. Ben şunu bir almaya deneyeyim. Geleyim. Arkadaşlar geldim, ilk önce bir taktik deneyeceğim. Şöyle böyle her yeri obsidyen yapsın diye bir taktik deneyeceğim. Şöyle. Nasıl olacak budur. Tamam, şimdi seni kırmam lazım. E şimdi nasıl alacağım onu? Tamam, zaten bu kadar yeter ya. Tamam, şimdi lavları şunun aşağısından dökelim.
Allah. Anam yok edilmiyor. Ben bir şunu bir yok edeyim. Ben şunu bir alıp geleyim. Evet arkadaşlar bayağı uğraştım. Sonra yanlışlıkla diğer şunu aldım yanlışlıkla. Üç, bunu. Üçüncü. Sonra yanlışlıkla onu koydum. Şöyle bütün sulara zaten taşları kırmıştım. Kırdım. Sonra lavlar gelsin şuraya yapsın diye. Sonra sonuç böyle yani şekli verdi. Bunu kıracağım şimdi. Bayağı bir obsidianimle nether yapabilirim portal. Ben şunları bir kırayım da geleyim en iyisi. Arkadaşlar bayağı uğraştım yani, görüyorsunuz kırmızımı. Şöyle altlarda da varmış, yirmi sekiz tane çıktı. İçeride de var iki tane, otuz. otuz tane obsidian çıktı. İyi, ne yapıyor? O dur bunları kırayım da gece zombiler buraya gelirse zombi tuzağı olacak. Zombi farm. Şunları kıracağım. Çıkmaya çıkamazlar. Ben şimdi buradan yok top. Birkaç tane daha şu aralara düşsün. Altta varmış. Altta kırık gençler kırdıklarım olmuş toprağa. O yüzden buralara da düşüp burada kalabilirler. Şurayı çok derin yapacağım ama zaten çıkarlar. Tamam şimdi çık çıkamayacaklar. Küreğim yok. Ben neyse. Dur ben bunu niye önceden düşünemedim ya. Aa, koydum bitti bu olay. Neyse ben hemen şu fazlalıkları koyayım da geleyim. Hem ya, Minecraft bölüm yedide de arkadaşlar Nether portalı yapacağım. Şunu koyayım şunu. Toprağım varmış. Tamam zaten şunu çakmak ve çelik varmış. Şimdi elmas şeylerimi geri alabilirim. Ekipmanlarımı. Tamam. E şimdi köyden birkaç eşya mı alsak böyle güzel olsun diye tablo falan. Zombi farmımız oldu. Buradan çürük et yapıp e, at eğri yapıp at binebiliriz aslında, mantıklı. Gece zombiler oraya gelecek zaten.
Hemen eşya çalmalıyım yani eşya almalıyım. Ama herkes çalıyor. Çünkü adamlar konuşamıyoruz. Aslında bunlar da eğer vardır ha. Vardır inşallah. Aa bak arkadaşlar orası gözüktü. Orası bu. Baskın yiyebilir. Baskın yapıyorlar. Biliyorsunuz Enes Batur'u izlerseniz görürsünüz. Baskın yapıyor. O da yeniyor. Ve köyün zafer köyün adamı oluyorsunuz. Ama sonra bütün köylüler ölür tabii. Onlar öldürür o kötüler. Arkadaşlar ablam baskın yaptı bana. Çok kötü bir baskındı. Eşya bulmalıyım ama bütün evleri zaten gezmiştim. Alet sesi yine geliyor. Beyaz koltuk neyse. Şuradan biraz saman alayım hele. Bu neyle kırılıyordu? Çapak. Oo. Ana şey yaratıcı modundaki gibi. Ah bak aynı. Bir sürü şimdi samanımız oldu. At eve çağırabiliriz. Oo. Saman, samanınız oo. Bayağı bir saman var. Oğlum ben atı besleyeceğim evde şimdi. E- eğer yapabilirsem zombilerden. Oha. Bayağı bir doyar o. Ama şimdi çıkarmayacağım onu. Atların canı çeker. Ben oyun olsa bile canım acıyor. Ben hayvanları çok seviyorum ya. Siz de hayvanları sevenler şu an bir beğenebilirim yani. Çünkü çok acı verici. Oyunda olsa bile yani benim içim çok kötü oluyor. O yüzden göstermemeye çalışıyorum. Bu kadar şey yeter saman neydi? Buğday. Ekmek nasıl yapılıyordu? Şöyle mi? Ekmek yapmayı öğreneceğim. Evime gidebilirim şimdi. Alet sesleri geliyor.
Evim nerede? Ha, şuralarda. Nereden hatırlayabiliyorsanızdır. Ben buraya A harfi çizmiştim. Biliyorsunuz bakın saçma bir A harfi. Sonra bunun böyle gitmiştim. Şurası dümdüz diyor. Sonra iki üç tane ot var diye şöyle yapayım ev demiştim. Hemen A harfinin yakında oldu. Logomuz yani. Bu arada yeni bir tane video paylaşacağım ben ama yeni logomuz olacak. O yeni logom olacak. İnşallah da yapabilirim. Bir şey çalamadım. Çit yapacağım ben, çit. Aç, açıl. He tamam, şeydeymiş oturmadı. Hemen şuradan yapmalıyım. Hayır, iyi boğulacağım. Boğulacağım zannettim. Küçücükmüş. Derin değilmiş ya. Hemen odun kırmalıyım. Bak elması daha çok sevdim. Çünkü altında arkadaşlar ben denemiştim. Bir tane ağaç kırdım arkadaşlar. Canı hemen şey sarıya döndü ya can, gücü. Altını ben altın baltayı sevmedim. O yüzden ben de çabuk şey yaptım. Bakalım yeter mi? Yok yetmez, birazcık daha. Ay odunu kaçırdım galiba. Oha üç tane at var. Neyse. Videomuz buraya kadar olsun arkadaşlar. Güzel bir videoydu. Ben sevdim. Siz de hoşunuza giderse hoşunuza gitmiştir inşallah. Videoyu beğenmelisiniz. Bu arada bu, bu ay böyle bu tam bu ay ya Ağustos'ta benim Minecraft videoları izlenmesi düştü. İnşallah onu yükseltiriz. Sizi seviyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bay bay, görüşürüz. Yanlışlıkla durdurtma tuşuna bastım. Bay bay.